Merhabalar.
Firma hakkında bilgi alabilir miyiz?
Tabii ki. E, firmamız Ankara Siteler, Altınözü Sokak on beş numarada faaliyet göstermekteyiz. İmalathanemiz, satış yerimiz, Royal Sehpa olarak çalışmaktayız. E, hem perakende hem toptan olarak ürünlerimizi müşterilerimize sunmaktayız.
Park, bahçe ürünleri yapıyorsunuz.
Evet, park, bahçe, bahçe takımlarımız var.
Sehpa çeşitleri.
üç bir bir şeklinde. Demonte iki bir bir setlerimiz var.
Hı.
Ekonomik, uygun, orta, üst düzey kalitede.
Yurt dışı ihracatı yapıyor musunuz?
İhracatımız şöyle, birkaç ürün, yeni bir ürünümüz var. Kedi salıncağı şeklinde yeni bir ürün tasarladık. Öğleden sonra fuarımız alanımıza gelecek.
Gelecek.
O ürünümüzle ilgili bazı çalışmalarımız var Hollanda için.
Güzel, harika.
Hı.
Başarılar dileriz.
Teşekkür ederiz. Ee, yine outdoor ile ilgili çeşitli tasarım ürünlerimiz var. Ee, karavan grubunda veya işte e, outdoor grubunda şu demonte takımımız e, doğru bir tercih olabilir. Bu takımımız tamamen demonte olabiliyor, kutulanabiliyor.
Evet. Açılıyor, katlanıyor arkadaşlar.
Evet, sırt, yan, alt, evet.
Prefabrik evler için kullanılabilecek bir ürün olduğunu belirtiyorlar.
Prefabrik evler içinde çok, evet, yer kaplamaz.